Herkese selamlar. Yeni bir canlı yayınla da karşınızdayım. Bu videomda Şanlıurfaspor ile Sakaryaspor arasında oynanan karşılaşmayı yorumlayacağım. Şanlıurfaspor da iki üç gün öncesine kadar oyuncular kazan kaldırmıştı. Paralarını alamadıkları için üç gün boyunca idmana çıkmadılar. üç gün tatil yaptılar ve paralar ödendi. Maçtan iki üç gün önce antrenmana çıktılar. Yani bir bakıma biraz moralsiz bir takım. Küme düşmemeye oynuyor. Bu sebepten dolayı işleri zor. Diğer bir taraftan Sakaryaspor şampiyonluğu oynayan bir ekip ligin üçüncü sırasında haftaya başladı. Tabii ki üçüncü sıra önemli. Playoff'lar oynandığı zaman doğrudan finalden girecek. İlk iki doğrudan Süper Lig'e çıkıyor. Ama tabii bunun yanı sıra Sakaryaspor'un ikinciliği de bir şekilde kovalaması lazımdı. Galip gelerek Göztepe'nin kaybetmesini bekleyecekti. Tabii bu arada da Şanlıurfa Spor'u düzgün yazmak gerekiyor. Onu da bir düzelteyim ki unutmuştum düzeltmeyi. Sakaryaspor tabii ki onlar için rakibi de kötü bir hafta geçirdi. Daha doğrusu bir iki buçuk haftalık bir ara vardı. O kötü geçirdi. Sakaryaspor'un bunu değerlendirmesi, bu sahadan, bu maçtan deplasmanda üç puanla ayrılması herkes tarafından beklenen bir sonuçtu. Şanlıurfalılar için ise beraberlik bile iyi sonuç olacaktı. Çünkü ekranda da görüyorsunuz puan durumunu, küme düşme hattına yakın. Yakın olduğu için şu anda güncellenmiş puan durumları var. Maçtan sonra yirmi yedi puan da haftaya başladı. Yani avarajla küme düşme hattının üzerindeydi. Bir puan bile onlar için çok iyi bir şey olacaktı. Herkes böyle düşündü. İddiacılar da tabii ki dediler ki Sakaryaspor bu maçta öyle ya da böyle kazanacak, maçı galibiyetle bitirecek düşünceleri vardı. Ama evdeki hesap çarşıya uymuyor hiçbir zaman. Şanlıurfaspor tam saha presle başladı. Sakaryaspor ise topu defanstan pasla çıkarmaya gayret etti. Ama o kadar çok pas hatası yaptı ki, o kadar çok yaptı ki bu Urfa'nın işine yaradı ve oyunun hakimiyetini eline geçirdi.
Sakaryaspor pas yaptı. Urfa tam sağ pres yaptı. Topu kaptı. Sürekli atak, sürekli atak. Ama tabii ki arada bir Sakaryaspor'un orta sahaya topu geçirdiği oldu. Ama orta sahadaki oyuncular yalnız kaldı. Yalnız kalınca da ileriye gitmekte, pozisyon bulmakta çok zorlandı. Aslında Şanlıurfa öyle ahım şahım bir pres yapmadı. Sıradan bir pres yaptı. Hatta yani ben bu tür presleri eleştiririm. Çünkü rakibin rahat oynamasına izin veriyor. Buna rağmen Sakaryaspor bu presten çıkmayı başaramadı. Yani Şanlıurfaspor'un üstün oynayışı sayesinde bir iki sıfırlık galibiyet alınmadı. Sakaryaspor'un kötü oyunu sebebiyle Şanlıurfaspor'un maçtan üç puandan ayrıldı. Bir de yani bu üç puanı alırken de o kadar rahat, o kadar rahattı ki hiç zorlanmadı. üç puanı hanesine rahatça yazdırdı. Bu da tabii ki özellikle bu maça iddia oynayanlar, iddiaya girenler, kupon yapanlar bayağı bir içerlediler, bayağı bir laf söylediler. Özellikle Sakarya'ya bayağı bir beddua edenler de oldu. Ama futbol bu, ne zaman ne olacağı belli olmuyor. Özellikle uzun bir ara varsa bu aradan döndüklerinde kimin nasıl oynayacağı hiç belli olmuyor. Tabii bir de burada hava durumunu da hesaba katmak gerekiyor. Mesela Urfa ile Sakarya'yı karşılaştırdığınızda sıcaklık farkı Urfa'da daha fazladır. Ve havalar birdenbire ısındı. İzmir'de de ısındı, İstanbul'da da ısındı, Sakarya'da da, Urfa'da da. Ama tabii ki bir yerde bahar havası yaşanırken diğer tarafta öyle bir ısındı ki sanki yaz havasına girildi. Bu da bunaltıcı bir sıcaklık geliyor yani insana. Şimdi kıştan çıkıp birden böyle bir sıcaklığı gördüğünüzde bunalıyor insan. Urfalılar tabii ki Urfa'da bu sıcağa biraz daha alışık. Sakaryalılar daha düşük sıcaklıktan Urfa'ya gittikleri için orada bir bunalma olabilir. Yani bu sadece tahminimden ibaret, başka da bir şey değil. Çünkü bu oyun sistemi o kadar kötüydü ki Sakarya'nın ister istemez şampiyonluğu oynayan bir takım nasıl böyle oynar dedirtti. Yani başka da bir sebep bulamıyorum. Bir ara var. Düşüşteki sebep. Bir de yani o sıcaktan bunalan taraf var. Gerçi yani burada Urfalıların da paralarının ödenmesi sebebiyle birazcık daha özverili oynama durumları olabilir. Paramızı aldık, bize bu paranın karşılığını verelim diyebilir. İkinci golü atan Paixão da şöyle bir hareket yaptı kameralara. Ben bunu paraya bağladım. Sonradan uyandım. Şanlıurfalılar para alamadı. Ona bir gönderme olabilir. Sonuçta yani İlk yarıda Şanlıurfa sahaya tamamen hakimdi. bir sıfır öne geçti. Daha dördüncü dakikada Denning kullanılan köşe vuruşunda sahanın en kısalarından biri kafa vuruşunu yaptı, golü attı. Daha dördüncü dakikaydı. on yedide Paşa ile iki sıfır öne geçti. Yani ilk yarıyı bu iki gol atmasına rağmen yine üstün kapattı. Daha çok gol aradı. Sakaryaspor hücuma çıkmakta zorlandı. Ama ikinci yarıda birazcık işler değişti. Şanlıurfaspor skoru koruma derdine düştü. Sakaryaspor'da gol bulma çabasıyla yüklenmeye çalıştı ama bu yüklenme hiçbir işe yaramadı. Birinci sebep Şanlıurfasporlu oyuncular çok fazla sakatlandı. Tabii oyunu ağırlaştırdılar, yavaşlattılar. Bu Türkiye'de bütün takımların yaptığı bir durum. Tabii bu ağırlaşma, yavaşlama Sakaryaspor'un tempo kazanmasını engelledi. Sakaryaspor zaten oyuncularda bir şöyle iştah yoktu. İştah, iştahsızlığın üzerine bir de bu yavaş oyun eklenince Sakaryaspor sadece topu çevirdi, sağa attı, sola attı, ileri atmaya çalıştı ama kaleye gitmekte çok zorlanınca pozisyon bulamadı. Gol de atmayı başaramadı. Sadece bir direkten dönen top var, o kadar. Yani maçın genel anlatımıyla böyleydi. Şanlıurfaspor daha istekliydi. Tam saha pres yaptı, goller buldu. İkinci yarıda oyunu çok iyi yavaşlattı. Zaten hiçbir gücü olmayan, isteği olmayan Sakaryaspor'u durdurdu. üç puan hanesine yazdırdı. Notlardan gidecek olursak alt dördüncü dakikada kullanılan köşe vuruşunda arka tarafta Denning boştu. Ama arkadaşı arkadan gelerek topa yükseldi. Yükselerek vurmak istedi. Vuramadı. Hemen önündeydi. Buna rağmen Denning kafayı vurdu arka direk tarafında ve gol atarak takımını öne geçirdi. Uzun bir taç vardı. Bu taç yere çarptı, sekti. Kimse vuramadı. Denning'e geldi. Denning de bir rovaşata yaptı. Güzel bir rovaşataydı. Ama top kalecinin yakınına gelince tabii ki golle sonuçlanmadı. Şu anda yayın oluyor mu olmuyor mu diye bakıyorum. Geçen maç haftasında canlı yayın yapıyordum. yirmi beş dakika konuşmuşum. Meğersem canlı yayını başlatmamışım. Başlattığımı sanarak. O yüzden yine bir dikkat ediyorum. Şimdi şöyle bir kadroları da açayım. Tabii ben burada yazan kadroyu pek beğenmiyorum. Bir de bunun eski versiyonu var. Eski versiyonu daha kullanışlı geliyor bana.
on yedinci dakikada yine bir iyi paslaşma vardı. En son Paşa topla buluştu. Kaleciyle karşı karşıya. Kalecinin soluna, yani Can Topaloğlu'nun soluna yerden bir vuruş yaptı. Uzak direk dibinden top ağlarla buluştu ve farkı ikiye çıkardı Şanlıurfaspor. Paşa Altay'dan gelen bir oyuncu. dört sene gol kralı oldu birinci ligde. Böyle pozisyonları yakaladığımı da kolay kolay kaçırmaz ama bu maçta çok fazla bencilce oynadı denebilir. Olmadık yerden şut denedi, arkadaşlarını biraz kızdırdı. Hep derler ki golcü futbolcular bencil olurlar ama tabii ki golcü oyuncular bencil olunca da bu sefer müsait pozisyonda olup pas alamayan diğer oyuncular da buna kızar. Bir dahaki sefere aynı şekilde pas at, ona pas atmak yerine onlar da bencillik yapıp vurmayı tercih edebilirler. Pozisyon böylelikle harcanır ve ne olur sonuçta golcü topla buluşup artık gol atamaz. Diğer oyuncular da asist yapma yerine bencillik yapıp vurmayı tercih ederler. Golcü oyuncuya gerektiği zaman topu atmazlar. Bu da tabii ki bir takım için kötü bir durumdur. Bu sebepten dolayı golcü oyuncuların bencil olmasına ben katılmıyorum. Ben, onlar bencil olursa bu sefer ona asist yapan oyuncular da o bencilse ben de bencillik yaparım der. Pas atmaz, takımı içini oymuş olurlar. Bencillik yapmayacaksın. Golcü oyuncu da olsan yeri geldi mi vuracaksın ama yeri geldi mi pas vermesini bileceksin. Bencil golcüleri ben tak, teknik direktör olsam takımımda oynatmam. Kesinlikle ne kadar golcü olursa olsun takımın düzenini bozarlar. Hep bana hep bana dedikleri için takımın diğer oyuncularını hiçe sayarlar. Onlar da elbette bir süre sonra bu golcü oyuncuyu hiçe sayarlar. Sonra derler ki bu çok gol atıyordu, performansı düştü, acaba niye? Niye olacak? Sebep bencil olduğu için. O bencillik yaptığından arkadaşları da artık ona pas atmıyor, ona çalışmıyor, golünü atamıyor. Golcü oyuncular beslendikçe gol atabilirler. Asist yapıldıkça gol atabilirler. Yeri geldi mi de onlar da asistini yapacaklar. Golcülük böyle olur. Takım böyle başarıya ulaşır. Bir takımda bir tane kim olursa olsun bencil varsa takımın tamamen ahengini, işleyişini bozar, takımı alt üst eder. Bir kişi bile. Sakarya defansta da çok kötüydü. Çok pas hatası yaptı. Basit pas hataları yaptı. Yeri geldi kısa düşen paslarla rakibe topu verdi. Gerçi orta sahanın da pek farkı yoktu ama bu maçta genellikle özellikle ilk yarı Şanlıurfaspor'un hücumcuları Sakarya'nın defansı arasında geçti. İkinci yarı tabii topla daha çok oynayan Sakaryaspor'du ama tabii ki bal yapmayan arı gibiydi. Sakaryaspor hücuma organize çıkamadı. Çıkamayınca da pozisyon bulmakta zorlandı. Sakarya yirmi ikinci dakikada ancak prese başladı. O da çok fazla uzun sürmedi. Pek de fazla etkili olmadı. Yani o rakibin baskınlığını kıramadı. İlk yarı böyle kapatmak zorunda kaldı. Tabii uzun süredir olmayan bir şey su molası. Bu maçta su molası verildi. Bayağı bir sıcak gelmiş olsa gerek herkese. Tabii ki normalde yaz desek yazın ligler başlıyor Ağustos'ta. Yani böyle havalar serin havalara giriyor yazdan sonra. Ama kıştan yaza doğru gidildiğinde de bu tür havalar yaz havası olarak değerlendiriliyor. O da tabii ki psikolojik, birazcık da psikolojik bir durum. Soğuğa alışıp birazcık sıcak olunca terliyorsunuz ama sıcağa alışıp birazcık hava soğuyunca oh be dünya var diyorsunuz. Bu da ben psikolojiye bağlıyorum. yirmi yedinci dakikada bir faul vardı. İçeriye orta yapıldı. Begiç kafayı vurdu ve Cihan Topaloğlu Sakarya kalecisi uçtu. Topu çeldi. Gol olmasını engelledi. otuzuncu dakikada etkili bir atak vardı. Rakibi eksik yakaladı Şanlıurfaspor. Begiç sol tarafta ikiye birdi. Artık defans biraz arkada kalmıştı Sakarya, Sakarya defansı. ikiye bir ileride sağ tarafta Dening bomboş. Hemen o topla buluştuğunda sağ tarafa topu alsa kaleciyle karşı karşıya kalacak Dening. Ama topu biraz ayağında tuttu. Tutunca o rakip Sakaryaspor defans oyuncusuna yaklaştı. Yaklaştıktan sonra pas vermeye kalkınca tabii Sakaryalı oyuncu ayağını uzattı. Topun boş pozisyondaki Dening'e geçmesini engelledi. Bu da kaçan önemli bir pozisyondu Şanlıurfa adına. otuzuncu dakikada Samet'in bir şutu vardı. Out'a gitti. Genelde yani ilk yarıda Sakarya'nın bulduğu pozisyonlar genelde uzaktan şutlardı. Bunlar da kötü olunca kaleyi bulmadı ve pozisyonda getirmedi.
otuz birde, otuz birde yine Sakarya defansta pas yaparken iki stoper birbirine topu atıyordu. Kısa düştü. Dening araya girdi, kaptı ama pozisyonu kaybetti. Orta yapmak zorunda kaldı. O da Paşa'ya attı. Paşa'nın da uzağına düşünce buradan pozisyon çıkmadı. Dimitri Sakaryaspor'dan. Ya Sakarya'da bugün Zdravko Dimitrov, bir tek o benim gözüme batan oyuncuydu. Yani klas bir oyuncu olduğunu gösterdi bugün. Beğendim bu maçta ama tabii istediği kadar topla buluşamadı. otuz yedinci dakikada bir ceza alanının içerisinde topla buluştu. Biraz sol çaprazdaydı. Rakibini güzel ayak hareketleriyle geçti. Biraz daha çapraza gitti ama buna rağmen yerden güzel bir şut çekti. Burada da Muhammed Alperen Uysal doğru yerde duruyordu. Top üzerine geldi. Yerden sert geldi ama o topu tutamadı tabii. Sadece çelmekle yetindi sert şutu. Gole izin vermedi. otuz sekizinci dakikada bir faul vardı. Sakaryaspor kullandı. Orta geldi. Del Valle kafayı vurdu ama kaleci kurtardı. Bu da Sakarya için nadir ataklardan biriydi. Gol pozisyonundan biriydi. kırkıncı dakikada ilginç bir durum vardı. Ayakkabılar birbirine bağlandı. İki oyuncu topa müdahale ederken ayakkabıların bağcıkları birbirine dolandı. Nasıl oluyor dersiniz, ben bunu açıklayamayacağım ama şu var, aynısını ben yaşamıştım. Benim de ayakkabının bağcığı başkasının ayakkabısına takıldı. O öyle bir ara böyle bitişik kaldı ayaklarımız. Kurtardık, öyle devam ettik. Burada da bitişik kaldı ayaklar, birbirinden kurtarmak yerde birbirinden zor kurtardılar. Hakem de oyunu durdurdu onların bu durumunu görüp de. Bazıları itiraz etti niye durduruyorsun diye ama iki oyuncu orada yerde oturuyorlar ve bir bağcıklarını kurtarmaya çalışıyorlardı. kırk dördüncü dakikada Urfa bir atağa çıktı toplu olarak ama bu atakta topu kaptırdılar. Geriye dönmekte zorlandılar. Sakarya atağa kalktı ama çok ağır, yani böyle rakibi de eksik yakalamışken hızlı gitmeniz gerekir. Sakaryasporlu oyuncular yavaş yavaş gittiler. Buna rağmen yine bir pozisyon buldular burada.
Kabongo Kasongo topla buluştu. Sırtı kaleye dönüktü. Güzel de döndü. Vuruşunu yaptı. Yavaştı ama top yerden köşeye gitti. Köşeye gidince de Alperen Uysal oraya kadar zorla uzandı. Topu kornere çelmeyi başardı. kırk beşinci dakikada bir Urfa tehlikesi vardı ve ilk yarı böyle sona erdi. İkinci yarı elli birinci dakika bir faul vardı. Faulde Dimitri vuruşunu yaptı Sakaryaspor'dan. Top direkten geri geldi ve Sakaryalı oyuncu topla oynadığı anda hakem düdüğü çaldı, topu Urfa'ya verdi. Ben şu çift vuruş, tek vuruş bir türlü anlamış değilim. Sanırım burada hakem iki diyordu. Çift iki kere dokundunuz, ben tek vuruş verdim gibisinden bir hareket mi yaptı? Hala şu tek vuruşu, çift vuruşu anlamış değilim. Ne işe yarıyor onu hiç mi hiç anlamadım. Ne yer isteyen bir kere vurur, isteyen iki kere vursun, isteyen üç kere vursun. Yani kaleye yakın diye niye bunu sınırlandırıyorlar anlamıyorum. Defalarca giriyorum, okuyorum, aklımdan çıkıyor. Giriyorum, okuyorum ne demek olduğunu, hakemlerin hangi hareketleri yaptığını, ne anlama geldiğini yine unutuyorum. Kafam bir türlü şu çift vuruşu, tek vuruşu almadı, alacağını da sanmıyorum. Sanırım orada top direkten geldi. Hiçbir rakip oyuncu topa değmeden Sak- Sakaryalı spor, Sakarya sporlu oyuncu değdiği için sanırım iki kere temastan topu rakibe verdi olsa gerek. Bu da direkten dönen top da Kocaeli, pardon Sakarya adına, Kocaeli de yeşil siyah, Sakarya da yeşil siyah. İkisi hep aklımda yeşil siyah kalıyor. Sakarya'nın en çok gole yaklaştığı pozisyonlardan biriydi. Direkten dönen Dimitri'nin, Dimitrov'un şutu. elli üçüncü dakika olsa gerek. Burada yazmışım ama ben bile okumakta zorlanıyorum. elli üçtür faul vardı. Orta geldi. Orada Kasongo ye. Evet, pozisyonu hatırlamaya çalışıyordum nasıl bir şey diye. Şimdi aklıma geldi. elli üçüncü dakikada Sakarya bir faul kullandı. Orta şeklinde değerlendirdi bunu. Kasongo cezanın içerisinde kafa vuruşunu yaptı ama yere yaptı. Yere yaptı. Top yükseldi ve avuta gitti. Yani direkt kaleye vursa çok daha etkili olacaktı. Yere vurmayı tercih etti.
Bu da out'la sonuçlandı. altmış dördüncü dakikada Dimitrov ceza alanına girdi. Yerden sert vuruşunu yaptı. Alperen iki hamlede topu tutmayı başardı. Ve bundan sonra zaten maç o kadar durdu, o kadar durdu ki artık pek de fazla pozisyon olmadı. Urfa iyi defansta durdu. Çok fazla kalesinde pozisyon vermedi. Sakaryaspor'da bir canlılık gösteremedi. Can, canlılık gösteremeyince pozisyon bulmakta zorlandı ve maçı iki sıfır kaybetti. Çorum Futbol Kulübü bugün oynadığı karşılaşmada deplasmanda Keçiören Gücü'nü iki bir yenmeyi başardı ve puanını kırk sekize yükselterek Sakaryaspor'un üstüne çıktı. Üçüncü sırayı aldı. Kocaelispor'un bir maçı eksik, o da yenerse kırk sekiz puana ulaşacak ve Sakaryaspor bir basamak daha düşmüş olacak. Tabi bu arada Bodrum'un da bir maçı eksik. O da yenerse Sakarya ile puanları eşitleyecek. Yani Sakaryaspor çok önemli üç puandan oldu. Bugün mutlak galip gelmesi gereken bir maçtı. Özellikle ilk ikiyi kovalaması için üçüncü sırada puan farkı fazla değil ama Göztepe ile olan puan farkı ikinci sırayla dokuz. Bu dokuz puanı kapatma şansını getirdi. Göztepe yenerse puan farkı on ikiye çıkacak. Yani artık Sakaryaspor ikincilik içinde havlu atacak. Gerçi otuz dört hafta, yani altı hafta kaldı. altı haftada dokuz puanı kapatması imkansıza yakın bir şey. Çünkü sadece tek başına değil bu yarışta, ikincilik yarışında başka takımlar da var. Artık Sakaryaspor'un en büyük hedefi üçüncü basamak olacak. Yani playoff finali, doğrudan playoff finali. Şanlıurfaspor yirmi yedi puandan avarajla küme düşme hattı üzerindeydi ve üç puandan farkı üçe çıkardı. Birazcık nefes aldı. Beraberlik bile iyi sonuçken üç puanla ayrılmak altın bulmak gibi bir durum oluşturdu. Boluspor ve Gençler Birliği maçı var. kırk birinci dakikada şu anda sıfır sıfır devam ediyor. Bu da haftanın üçüncü maçı. İlk on bir değerlerinde Şanlıurfaspor iki milyon beş yüz altmış bin euro, Sakaryaspor üç milyon üç yüz yetmiş beş bin euro, yani daha yüksek Sakaryaspor'un. İstatistiklere bakacak olursak toplu oynamada Sakaryaspor yetmiş bire yirmi dokuz yüzdelik oranda oldukça üstün. Yani bu tür istatistikler pek göremeyiz ama şöyle bir durum var. Şanlıurfa ikinci yarı özellikle oyunu yavaşlattı, topu rakibe verdi. Çok da fazla kendini yormadığını gördü. Kalesine pozisyon vermediğini gördü.
Ve bunu da kullandı. Topu rakibe bıraktı. Rahat rahat bir doksan dakika çıkardı. Yani topu rakibe vermesi yetmiş bir, yüzde yetmiş bir oranında. Bu pozisyon olarak hiçbir getirisi olmadı. Toplam şutta on beşe on bir, on beş şut çekmiş ama on beş şutun sadece dördünde isabetli Sakarya. on bir şutta beş isabet sağlamış Şanlıurfaspor. Kornerlerde beşe dört daha fazla korner atan takım ev sahibi ekip. Ortalarda yirmi bire yirmi beş Sakarya üstün, sekize beş isabetli ortada yine Sakarya üstündü ama bunların pek etkisi olmadı. Faullere bakacak olursak aslında fauller bir bakıma kimin daha hırslı oynadığını da gösterebiliyor. on dokuza beş. on dokuz faul yapmış Şanlıurfaspor. Sadece ve sadece beş faulde kalmış Sakaryaspor. Bu Sakarya'nın ne kadar nazik oynadığını, ne kadar temassız oynadığını gösteriyor. Bu kadar zayıf kalırsanız faullerde e, tabii ki rakibiniz de on dokuza ulaşır ve bu kadar fark atarsa fizik olarak da yenilirsiniz. Yani fiziken de üstün olan taraf Şanlıurfaspor'du. Offside'lar üçe sıfır, Şanlıurfa offside'da daha fazla kalmış. Tabii fazla atağa çıkamayan Sakaryaspor, rakibin tam sağ pres yapmasından dolayı defans arkasına uzun oynamayı tercih etmeyip pasla çıkmayı direten Sakaryaspor offside'da da kalamadı. İkinci yarı zaten Ur-, Urfalı oyuncular çok fazla defansını ileriye çıkarmadı. Rakibi kendi yarı alanında karşıladı. Burada bitirdi ve offside'da da girmesi mümkün olmadı Sakaryaspor'un. Bu maç için söylenecek başka bir şey kaldı mı diye bakıyorum. O da yok. Burada yorumlar var. Sağlam para kaldırdılar. Sakarya ve Keçiören ne baskı yaptı ne de ritim arttırdı. Al gülüm ver gülüm, herkes kasayı doldurdu biz hariç demiş. Haramzade nickinde bir kişi yapılan yorumda. Şanlıurfa'nın sağ solu belli olmuyor demişler. Bu da doğru. Şanlıurfaspor bakıyorsun şampiyonluk adayını deplasmanda yeniyor. Bakıyorsunuz kendi sahasında puan kaybediyor. Böyle bir takım yine tabii ki birçok kişi yatınca, bu ligde para kaybedince bayağı bir sitem ediyorlar. Burada bir yorum takıldı. Bu Sakarya birinci ligin üçüncüsü, kaliteyi düşünün artık demiş. Yani bütün herkes Sakarya'nın oynadığı oyunun ne kadar kötü olduğunu burada belirtmişler.
Sakaryaspor şu an bizim halı saha ekibi ile yapsa on atarız demişler. Yani haksız da sayılmazlar bu futbolla. Bu Sakarya nasıl üst taraflarda, bildiğin düşme potasında olması lazım. Black Red sıfır sıfır bir K S K S K S K S Kan ararım sorarım ararım seni her yerde sorarım ıssız gecelerde Sakarya'm nerede? Ve artık bu videomu da burada sonlandırayım. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.